Evet sevgili seyircilerimiz, bugün size dört farklı model koydum önünüze. Bunlardan iki tanesi sahte üretimdir. Yani bu AliExpress'ten ucuz diye tabir edilen, insanların böyle çok ekonomik diye aldığı çakılardandır ki bazıları da bunları gerçek ürün diye alıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi iki modelimiz Paramilitary, Spyderco firmasının ki Spyderco'nun en çok sahtesi yapılan üründür. Onun dışında mcusta firmasının ürününü tanıtacağım. Hem tanıtacağım hem size sahtelerle orijinaller arasındaki farkları söyleyeceğim. Öncelikle Spyderco'dan başlayalım vaktimiz varken. Spyderco'nun kutusunu görüyorsunuz. İkisi de aynı. Bilmeyen bir göz ayırt edemez. Ama şunu söylemekte yarar var. Bakın, sahte kutunun burada beyaz çizgisi yoktur. Orijinal kutunun beyaz çizgi vardır burada. Belki net göremeyebilirsiniz bu çizgiyi. Bakın, bazı sahtelerde bu etiket mevcuttur ama bu sahtede mevcut değil. Onun dışında rengi daha soluktur sahte olanların. Genellikle kutu ölçüleri aynıdır. Baktığınız zaman çok ayırt edemeyebilirsiniz. Hani daha önceden hiç elinizde Spyderco almadıysanız zaten hiç ayırt etme şansınız yok. Harfler daha kayık. Karakterler tutmaz birbirine. Görüyorsunuz, daha kalın, daha ince orijinalinin. Bir de burada logoda hatalar mevcuttur her zaman için. Şimdi size ürünleri açalım, çıkaralım. Böyle bir rahat çıkmıyor. Onu belirteyim. Şimdi bu sahte paramilitary. Siyah namlulu olan. İğrenç bir koku geldi bu arada. İçinden çıkarınca çakıyı. Bu da orijinal paramilitary. Şimdi kutuların içindeki poşetler görüyorsunuz daha yumuşak, ses çıkarmıyor. Daha yumuş, daha kaliteli bir poşet. Bu da öyle kalitesiz ve car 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 bir ses çıkaran poşet. İkisinden de mektup çıkıyor. Espri bir yana tabii ki de logolar direkt farklı. Görüyorsunuz. Dear Spyderco Customer, müşterimiz diye başlıyor. İşte burada başka başka bir üründen bahsediyor sahtede, yani Military'nin titanyum modeliyle ilgili bilgi vermiş. Böyle daha böyle kartonumsu, daha kaliteli kağıt da kullanılmış. Spyderco'nun orijinalinde ise tamamen böyle dandik bildiğimiz bir A dört standart kağıtta kullanılmış gibidir. Şimdi bunları bitirdikten sonra artık ürünlere başlayabiliriz. Ürünlerin ikisini de bilmeyen bir göz ayırt edemez. Dışarıdan baktığınız zaman hiçbir şekilde ayırt etme şansınız yok. Vida genişlikleri ne baktığınız zaman farklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bakın, klipsin takılacağı vidaların delikleri sahtede daha büyük. Görüyorsunuz.
Orijinalde daha dardır. Kamo deseni daha sarımtıraktır. Orijinalinde sahtede bildiğimiz yeşildir. Evet, kilit mekanizmalarına doğru dönelim. Sırta dönelim yani. Sırtta burası birazcık teknik bilgi gerektirecektir. Kumpasım bugün yanımda değildi. Kumpas olsaydı size kumpasla açı ölçümü yapacaktım. Açı derken ölçülendirecektim. Ama size en basit bir örnek göstereyim. Kilit. Kilidin görüyorsunuz. Orijinal olanın daha uzunlamasına, daha böyle geniş bir yüzeye sahip. Sahte olanın ise böyle kesip atmışlar şuradan köşeden. Daha ince böyle. Hatlar daha sert. Vidaları ikisi de tork vida kullanmış. Bunu pek ayırt etme şansımız olmayacaktır. Clips genellikle yukarı tarafta çıkar Spyderco'nun paramilitary modelinde. Hiçbir zaman ben aşağıda daha görmedim. Elimden yaklaşık olarak üç yüz dört yüz tane geçti military ve paramilitary. Hiçbir zaman aşağıda görmedim. Hani sahte de direkt aşağıda çıktı. Hani kullanımı daha rahat, insanların daha çok tercih ettiği için olduğunu düşünüyorum. Ee, Lanyard Hole'a bakarsak, evet, mesela şurada bir kesim hatası mevcut. Bunda tabii ki de öyle bir şey yok. Yüzük kısmı gayet net belli oluyor. Arka tarafından bakarsak sadece ölçü sıkıntısı var. Yani bunun mesela sahtenin daha kalın G on kabze kısımları. Bunun daha ince. Elde bir kere ağırlık farkı direkt olarak hissediliyor. Yani gerçek paramilitary kesinlikle hafif. Çok daha hafif. Çok daha smooth açılıyor. Bunu mesela takıla takıla açıyoruz. Evet, şimdi gelelim en önemli kısım olan kesici ağız. Kesici ağız zaten farkı ikisini yan yana koyduğunuz zaman görebilirsiniz. Bunun bu kesim yerleriyle bunun kesim yerleri tamamen farklı. Bıçağın bileylenme yüzeyinin başlangıç noktası Spyderco Hole'ün tam orta kısmından başlamakta ama sahtede görüyorsunuz hiç de bile ortada başlamıyor. Gayet başında başlamış, devam etmiş, gitmiş o şekilde. Biley bitim yerlerini yeri burada net bir biçimde görünüyor. Bunun biley bitim yerinde bir hani alan bırakılıyor. Tırtıklar tabii ki de orijinalde daha böyle net ve hatasız. Keşke beyaz olsaydı sahtesi, daha net belli ederdim ben size. Logolar baskıdır. Çok ciddi fark yok ama daha büyük. Gördüğünüz gibi yazılar Spyderco'nun kazımadır. Kazımanın içine baskıdır. Bunun direkt olarak baskı. Arkayı çevirdiğimiz zaman aynı durumlar mevcut. Boyutlara bakıyorum, aynıdır. Çünkü sonuçta C N C'den çıkıyor yani kopyalamak çok da zor değil. Ürünlerin kilitlerinin görüyorsunuz. Spyderco Military'nin en büyük özelliklerinden biri. Bu şekilde.
Bakın. Bitti. Kapandı. İşte fark burada. Orijinalinin farkı burada. Sahteye bakalım. Evet. Kapanmıyor. Bakın elle kapatıyoruz. Hani birazcık vidayı gevşetsek belki kapanır. Ama ben fabrikadan almışım. Tamam, belki sekiz yüz lira para veriyorum. Tabii ki de fark olacak arada. Hani buna vermişim on iki dolar. Gelmiş. Ama bunun sekiz yüz lira olmasında bir olayı var. Türkiye'de yüzde yetmişe yakın vergi ödeniyor. Bundan sebep bu ürünün fiyatı normalde beş yüz liraları geçmemesi gerekirken sekiz yüz liralara çıkıyor. Bu da maalesef sektörün bir kötü yanı diyebiliriz. Ciddi vergiler ödeniyor, izinler alınıyor. Bunlar için ise hiçbir vergi ödenmiyor, izin alınmıyor. Tamamen kaçak geliyor. Yani burada tamam belki ülkemizden tabii ki de orijinalde daha fazla para çıkarken bunda daha az para çıkıyor ama şunu bilin, bunun hiçbir özelliği yok. Sadece kazıklanıyorsunuz. Çin'de şunu bir dolara, bir buçuk dolara yapıyorlar. Size yirmi dolara gönderiyorlar. Ama bunu iki yüz dolar alırken siz bilin ki bu yüz doların üzerinde maliyetidir. Şimdi gelelim Mcusta'ya. Mcusta'ya tam bir rezillik var. Hani göstermek istiyorum. Mcusta'nın orijinal kutusu zaten. Her şey ortada. Gördüğünüz gibi. Yani bir karton dandik kutu. Aa, kılıf var. Hiçbir zaman yani böyle kılıflı olmuyordu ama neyse, bugünkü kılıflı geldi. Şimdi birebir tutmuyor modellerimiz. E, ahşap kabzeli modelim yoktu elimde kalmadığı için yani mikarta saplı bir model tercih ettim. Yani farkı zaten artık hani göz var, nizam var. Görebilirsiniz. Çok başarısız bir sahte. Görüyorsunuz sırt kısmındaki deliklerimiz yapılmamış. Arkaya işte böyle bir spacer konmuş ki Mcusta'da öyle bir spacer yok yani. Clips olmamış. Yani çok başarısız bir sahte. Tabii ki de insan, onlar da popüler modelleri yapmaya çalışıyorlar. Namlu olmamış, hatta yani namlu daha kısa görebilirsiniz. Baya baya namlu kısa. Hani adamlar özgün bir model yapmaya çalışmış. M harfini düzgün kesememiş. Görüyorsunuz. Daha böyle hani oyuk kesmiş. Mcusta yazısını düzgün yazamamışlar. Yani bunda pek anlatacak bir şey yok açıkçası. Her şeyi ortada görüyorsunuz. Görüyorsunuz tırtık kısımları. Bunların tırtıkları bu böyle bu şekilde bu daha sonuna kadar oluyor. Bir tahta parçası yani artık bence ağaç mı artık ne kullandıkları belli değil. Tahta kullanmışlar geçmişler. Sunta mı nedir? Bileği derseniz rezalet. Yani şimdi size bir şov yapayım. Hani biley böyle oluyor.
Görüyorsunuz. Biraz para verdiğiniz zaman bu şekilde bir bileği yapılabiliyor. Ama yok derseniz ben sahte kullanacağım. Evet. Tıraş etmek için bayağı bir uğraşırsınız. Hatta elinizi tahriş edebilir. Yani bu şekilde size anlatacağım. Yani çöp. Bunlar tamamen at gitsin çöp. Tekrardan görüşmek üzere. Daha güzel, daha iyi ürünlerle sizlerle görüşeceğiz. Orijinal ürün almaktan şaşmayın. Başka ürünlere tenezzül etmeyin. Piyasada özellikle military ve paramilitary üç yüz elli dört yüz liraya bu sa-, bu sahtelerinden satılıyor. Av bayilerinde denk gelebilirsiniz. Kendileri de bilmiyor olabilir. Almışlardır. Bilerek de almış olabilirler. Aman gözünüzü seveyim, yüz liradan fazla vermeyin. Etmez.